YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Tuğçe.
Ben de Melih.
Bugün sizlerle birlikte bir application, bir oyunu test edeceğiz. Cezalı bir oyun olacak bu. Milk the Cow adlı bir oyun var arkadaşlar.
Yani ine, sütü sağacağız diyecektim aslında. İ-, ineği sağ.
İneği sağ.
Evet.
Evet, ineği sağacağız arkadaşlar. Güzel bir oyun. Ee, kova dolduruyoruz, ineği sağıyoruz, kovayı dolduruyoruz. Kim daha e, az sürede doldurursa, kim daha kısa sürede doldurursa o bu yarışmanın galibi. Sonuncu da kaybeden de görüyorsunuz burada bizim yeni arkadaşımız, bu elektrikli şok aleti var.
Elektroşok.
Bununla kendine bir çarpacak. Bakalım.
Başlamadan şeyi söyleyeyim. Bu, bu uygulama, bu oyun, e, hem iOS'ta hem de Android telefonlarında var. E, her iki platform için de ücretsiz bir uygulama, ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Zaten aşağıda linkleri bulabilirsiniz. E, ne yapalım? Ben başlayayım size. Şöyle böyle gidelim istiyorsan.
Evet, hazır.
Tamam.
Şöyle sen başla bakalım. Melih ineği kaç dakikada sağacak?
Ya başlamadan bir şey söyleyeceğim. Siz daha önce inek sağdınız mı hayatınızda?
Yok.
Tabii sağmadım.
Ne bileyim abi, belki yani köye gitmişsindir, bir şey yapmışsındır.
Ya sağılırken gördüm de hiç
Yok, sağ olun. İşte
Hiç sağmadım.
sağmadım.
burada başlayalım, devam ederiz belki.
Hadi bakalım. O zaman ben başlıyorum.
Evet, şeye ilk geçiş bu zaten, o
Ben
Evet, <laughs>
aşamaya böyle köy
başladım. Başlıyorum
tabii ki
hayatına.
gençler.
yok.
Start milking.
iPhone'la.
Evet, ay ay ona.
Ben başladım.
Evet.
Aa, hadi.
Bu kadar hızlı mı yapmamız gerekiyor?
İyi istiyorsan yavaş yap. <laughs> Yani sen bilirsin.
Hayır yani algılıyor mu hakikaten?
Melih'cim, Melih'cim aşağı, e, aşağıya doğru çekeceksin bak, aşağıya. Böyle üstüne basarsan o memeler sağılmaz.
Süt akıyor mu şu an? Ben göremiyorum.
Akıyor baksana, kova doldu ya.
Yok yok. Aa.
Yarısına kadar doldu.
Hadi yirmi beşten az yapsam ya.
yirmi üç, yirmi üç küsur.
yirmi üç. yirmi üç kırk altı.
Vay.
yirmi üç kırk altı
yirmi üç kırk altı dur.
Çok hızlı yaptın ama.
ile Melih ilk rekoru aldı.
Oh, yoruldum, yoruldum valla.
Evet.
Yoruldum valla, inek sağarken yoruldum valla.
Melih'ciğim şunu şimdilik senin önüne koyalım.
Abi buyur efendim.
O zaman şimdi sıra bende. Bakalım ben sağabilecek miyim? Hazırsak başlıyorum.
Hazırsak, hazırsan başla.
<laughs> O kadar hızlı ki başlayamadan daha.
Adam profesyonel ya. Profesyonel inek sağcı.
Ay, hayatta bu kadar hızlı yapamam.
Sen kesin daha önce yapmıştın Cem. Sen kesin daha önce yapmıştın bunu ya.
Dur dur, dikkatimi dağıtma.
Tam konsantrasyon. Ay ben hayatta...
Ben geçtim.
Hayda, yirmi üç seksen beş tüh.
yirmi üç seksen beş. yirmi üç seksen beş. Dur.
Ya bir yerde ben işte sen öyle inek gibi andırıyorsan olacağı buydu ya.
Hmm. <laughs>
Kafamı karıştırdı ama arkadaşlar, olacak gibi değil yani.
İnek, inek andırmaz, inek möylüyor ama böyle bir şey de var. Neyse. Hadi bakalım Tuğçe kaç yapacak?
Dur ben de şunu önüme alayım artık,
Al.
Ben...
sen garantiledin.
yirmi üç kırk altı.
yirmi üç seksen üç.
Bakalım. Tuğçe bir bence yirmi beş patlatır ya.
seksen üç müydü seksen altı mıydı benim ya?
Bence yirmi beşin aşağısında hayatta olamam.
Ha?
Başlıyorum.
İnşallah yaparsın.
Sen kurtardın artık, ben de yani.
Ha?
Ay çok sinir bozucu.
Dikkat dağıtmasana ya.
Abi inek normalde möler yani sağarken. Normal sabit duracak böyle.
Sağarken hiç duymadım ben ineğin möylediğini.
E sağmamışsın o yüzden. Böyle bak. Hatta bakar böyle.
Yani Melih de kırk yıllık sağıcı arkadaşlar.
Hayır, ağlamak istiyorum. Ya susar mısınız?
Melih kırk yıllık sağcı.
Bak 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 ne yapar biliyor musun? Durur böyle. Sonra
Evet. Senin sağılma vaktin gelmiş bence Melih.
Aa, aa, yirmi beşi buldu.
Ay çok yirmi yedi.
Kaç? yirmi yedi nokta doksan.
yirmi yedi doksana bu rekorun sahibi Tuğçe.
<laughs>
Ben bunu Tuğçe'ye devrediyorum şu elektroşoku.
Evet, gayet iyiymiş.
Bas istersen.
Ya of.
Bastı attı.
Ya, ya ineği sağmazsan böyle olur.
Ama kaç saniye var aramızda? beş mi? beş saniye var.
E tamam ama yani.
Seni ben bizim köye gönderiyorum bu yaz.
Pratik yapmam.
Staj, orada staj, staj.
<laughs> Aynen.
Evet, staj yap. Artık staj yapsan bizim köyde.
Tamam.
Ben basmayayım buna, yanlış
Basma,
Basma, basma.
olmasına.
bence de basma.
Basarım basarım, başımıza iş almayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Melih birinci, ben ikinci, Tuğçe de sonuncu oldu. Melih demek ki sen alışıksın böyle şeylere sağmaya.
Tabii tabii alışığım. Hep zaten İstanbul'da inek sağarım.
Demek ki siz daha güzel sağacaksınız gerçek hayatta olsa.
Evet, bir deneyelim bakalım.
Evet,
Kesin.
Bir kere gerçeği yaparız belki ya.
eminim. O değişik oluyor böyle böyle, onu böyle yukarıdan aşağıya böyle çekiyorsun yani.
Ve yavaş yavaş yapılıyor biraz.
Evet, böyle çekiştirerek yapıyorsun. Ya hani gördüğüm için söylüyorum, bildiğimden değil yani. Tabii bilenler varsa onlar anlatsınlar, böyle videoyla bize göndersinler. Bu arada burada çıkan linke tıklarsanız cips ve çiğ köfteyle içecek yaptık adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Evet.
Oha diyor mutfakta da yine enteresan bir lezzet keşfi tam burada izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.